Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Son haftaya giriyoruz. Artık sınavda da, online sınavda da temel olarak nelerden sorumluyuz? Bilgi vermek istiyorum. Konular itibariyle bitirdik. Sadece son bilgileri vererek dersimizi tamamlayacağız. Evet. İlk hafta <clears throat> hatırlarsanız şöyle diyelim, şuradan başlatalım. 1-5. Haftalar arası okulda yaptığımız konular nasıl başlıyordu? Regresyon modellerinde kullanılan başlıca fonksiyonel biçimler diye geliyordu. Bu konulardan vize döneminde sorumluyduk. Sınavlarda yine bir örnek vererek yapın demiştim. Bundan da online sınavda sorumlusunuz. Yani bunlar nedir? İşte doğrusal model nedir? İşte ya da işte esneklik kavramı nedir? Esneklikler nasıl bulunur? Bunların temel olarak ortalama esneklik, nokta esneklik, devamında işte doğrusal model, yarı doğrusal model, logaritmik model, bunları bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Tam logaritmik modeller, ters biçim, değil mi? Bunların esneklikleri nasıl bulunuyor, nasıl yorumlanıyor? Bunları bilmeniz gerekiyor. Yani kısmen test, kısmen boşluk doldurma tarzında. Boşluk doldurmalar sayılar buluyorsunuz. O bulduğunuz sayıları o kutulara yazıyorsunuz şeklinde. Onun için çalışmak lazım. Ve aynı anda sınava gireceksiniz. Saatleri belli. Onun için başka arkadaşlarınızdan medet ummak yerine mümkün mertebe kendiniz çalışıp kendiniz hazır olmanız lazım. Bilgisayar başındayken iki kişi aynı anda boşta duramayacak. Yani biri dersi bırakmış olmadıysa. Evet. Yani şurada çizdiğimiz yerleri çok üzerine durmadığımız kısımlarla işimiz yok ama işte yarı logaritmik biçim neydi? Nasıl durum oluşuyordu? Geometrik, aritmetik, aritmetik, geometrik. Bunların çözümleri nasıl yapılıyordu esnekliklerde? Bunları bilmeniz lazım. Onun dışında işte yıllık ortalama artış hızı nasıl bulunur? Bunları zaten okulu uzaktan eğitime geçirmeden önce bunları yapmıştık. Uzun uzun konuşmuştuk. Sınava da az kalmıştı aslında. Bir iki hafta kalmıştı. Evet. Yani tek üzüldüğüm nokta vizede işte atıyorum ben size soru yazın diyorum. Gidip aynısını yazıyorsunuz mesela bunu. Yani aynısını yazdıktan sonra defterimin fotokopisini gönderin de diyebilirdim. Biraz yaratıcı olmanızı bekliyordum işin açıkçası. Neyse, bu uzaktan eğitim dönemi de bu şekilde bitecek bir şekilde. Evet, bu konuları, esneklik konusunu türev alma noktasında bilmeniz gerekiyor.
Ters biçim demiştim işte biraz önce. Bu biçimler hakkında da bilgi sahibi olmanız lazım ki işlemleri yaparken sıkıntı yaşamayın. Evet, 1. 5. haftalar dediğim gibi bu şekilde. Sonra çoklu doğrusal bağlantı başlamıştı. Çoklu doğrusal bağlantıda da kısaca bu biçimler hakkında hem yani doğrusal biçim, yarı logaritmik biçim, tam logaritmik ters biçim dediğimiz bu biçimlerin işte eğimi esneklikleri nasıl bulunuyor? Tablo halinde yazmıştık. Yani bunun ezbere bilinmesi gerekmiyor ama nasıl yapıldığını bilirseniz en azından bu sürece çabuk ulaşabilirsiniz. Temel varsayımlardan sapmaların sonuçları. 3 temel şey vardı. Çoklu doğrusal bağlantı, değişen varyans, otokorelasyon olmaması. Bu üçünün üzerinde zaten gitmiştik. En son bir de zaman serileri konusunu yaparak 13. haftada bütün konuları bitirdik arkadaşlar. Çoklu doğrusal bağlantıda temel şeyleri bilmemiz lazım. Nedir işte tam bağlantı olduğunda nasıl oluyor? Hiç bağlantı olmadığında nasıl oluyor? İşte başlıca sebepleri nelerdir, neler olduğunda işte trendin etkisinde bulunması ki siz vizede bunları bazılarınız doğru bir şekilde yaptı. Bazılarınız da biraz da birbirinin kopyası şeklinde kağıtlarla yapmaya çalıştı. Mesela atıyorum burada 1, x1, x3, x6. Burada 3 değişken var. Ben 4 değişkenli istemiştim. Zaten 3 değişkenli yapıyordum genelde. 4 değişken yapıp olayı görmenizi istemiştim. Yani neler yapabiliyorsunuz? Bakın 3 değişken var burada. 4 olsaydı neler söylenirdi? Tabii bu sebepleri, sonuçları yani anlamlar verilmez. İşte varyansları büyük olduğunda standart hataları büyük çıkmaktadır. Şu açıklamalarla bekliyordum onları. Bunlarla ilgili küçük test soruları, boşluk doldurmalar olacaktır. Haberiniz olsun. Aşağıdaki modeller ÇDB problemi inceleyiniz. İşte neler görüyorsunuz burada? Burada iki değişken, burada iki değişken var mesela. İki değişken var. Bunları göreceksiniz işte. Böyle olduğunda bu sonuç çıkıyordu. Hatırlayabilirsiniz. R kare için 0.80 değeri bizim için önemliydi. Eşik noktasıydı. Yine bunlarla ilgili küçük örnekler verebilirdiniz bize de. VIF önemliydi. VIF hakkında vermenizi bekliyordum. İşte tam bağlantı olduğunda VIF'in sonsuz çıkması. Yani sizin verdiğiniz sayılarda kaçsa mesela işte 0.7, 0.8, 0.50'nin üstünde olduğu için 0.51 bizim için yani çok doğrusal bağlantının göstergesiydi. Ona bağlı olarak verdiğimiz değerler VIF'teki yani sayıların şekillenmesini sağlıyordu. Ya da yardımcı regresyonlar modeli, bunu da kullanmanızı istiyordum F testi ile yapılacak olan.
X üssü x mutlak değer içinde bu değeri de, yani matris aslında bu hesap mutlak değer içinde olması matrisi göstergesi. Matrisinde bulunması ÇDB'ye işaretti. Yine katsayının uygun olmayan işaretleri. Yani buradan sizin 4 değişkenli birbirinin kombinasyonları olacak şekilde bir sürü 20'ye yakın madde yazabilirdiniz bize de. En doğru olanlara 100 verip aşağı doğru indik. Evet. Bunlarla çok uğraşmayacağım tabii. Örnek soruları tekrar tekrar yapmayacağız ama nereye kadar sorumluyuz diye. Bunlardan sorumluyuz. İşte ŞDB'nin düzeltilmesi noktasında ne yapmak gerekiyordu? İşte nerede sorun varsa onlarla giderilebileceğini söylemiştik. Önemli bir bağımsız değişkenin modele alınmamış olması ya da neyse benzeri şeyler. Sonra değişen varyans konusuna gelmiştik. Hata terimi varyansının sabit olması gerektiğini, değişen varyans durumunda bunun düzeltilmesi gerektiğini konuşmuştuk. Bunları genelde değişen varyansı grafiklerle gitmiştik hatırlarsanız. Grafiklerle gitmiştik. Şuradan devam edelim değişen varyansa. Genelde grafiklerle gitmiştik ilk aşamada. Sonra o grafiklerin artan azalanların nasıl olduğu ya da işte değişen varyansın farklı biçimlerde bu değiştiğini ama sabit olduğu zaman nasıl olduğu, işte önemli bir bağımsız değişkeni yani şuradaki çayın fiyatının olmaması durumu gibi konuşmuştuk bunları. İşte T ve F testleri anlamlarını kaybetmektedir gibi şeyleri de işlemiştik. Yani sistematik olmayan testler sistematik. Yani grafik dediğim şeyler bunlar. İşte Y ile X arasındaki ilişki bu şekilde oluyordu. Ya da standartlaştırılmış hata terimi ile X arasındaki ilişki. Değil mi? Bağımsız değişken arasındaki ilişki. Sabit, azalan, artan varyans. Ya da işte hata teriminin karesi ile X arasındaki. Değil mi? Hata terimi ile X arasındaki ilişkiler de bu değişen varyanslar genelde. Sistematik olanlardan Spearman, Goldfeld-Quandt, Glejser testi üzerine durduk. Diğerlerinin de isimlerini verdik. Bunların hangileri değişen varyansta kullanılıyor diye. 9. Haftada burada evet Glejser testine geçtik. Ha, pardon, bunun başı var. Ha. Spearman testinden nasıl yapıldığını, RS nasıl hesaplanır, DT kareler verilirse bunlar nasıl bulunur, T hesaplanan nasıl bulunur, sonuçta nasıl bir sonuca ulaşılır Durbin-Watson otokorelasyonda kullanılacak. Onun için kısaca burada adı geçirilmişti. Sıralamalar nasıl yapılacak? Bunları verdik. Goldfeld-Quandt testi, işte onu kısaca Garfield diyorsunuz demiştik. İşte E karelerin oranı Goldfeld-Quandt'ta kullanılacak. Bunun sonucu örnek bir soru yapmıştık. Glejser testi yine biçimi hakkında bilgi veriyordu. Örnek sorusu bu tarzdaydı. White testine de teorik olarak kısaca değinip tamamlamıştık. Değişen varyans nasıl düzeltilir diye de yine söylemiştim. Yani x kare olduğunda ne olur? İşte bilinmemesi durumunda ya da normal x'e bölündüğü zaman ne olur? İkisini de parçalı bir şekilde yapmıştık. 9. haftada 9 mu? Evet, 9. 10. haftada düzeltilmesi için demiştik. Yaptık onları. İkinci yaklaşım normal x'e bölündüğünde karekök x oluyor demiştik. Spearman'la ilgili bir örnek daha yaptık. Sonra otokorelasyon konusuna geçtik. Otokorelasyonda yaptığımız şey neydi? Birbirini izleyen hata terimleri arasında ilişki olması durumuydu otokorelasyon. Olmamasını bekliyorduk. R sürecinden bahsettik. Sonra R'dan sonra MA sürecinden bahsettik ve ARMA sürecinden bahsettik. Ondan sonra da belirlenme aşamalarına geçmiştik. Evet, R süreci, MA süreci ve ARMA süreci. Bunlar hakkında uzun uzun açıklamalar dediğim gibi 10. 11. haftalarda mevcut. Onları tekrar izleyerek hatırlayabilir, öğrenebilirsiniz. Sonra belirlenmesinde Durbin-Watson D testi grafik yöntemi, yine bunda da aynı değişen varyans gibi şekilleniyordu. Grafik yöntemi hata terimiyle zaman arasında ya da hata terimiyle bir önceki değeri, yani iki farklı hata terimi, birbirini izleyen hata terimleri arasındaki ilişkiydi. Sonra Durbin-Watson D testinden bahsettik. D testini yaparken P'ler, yani ana kütle otokorelasyon katsayısının tahmin edilmesi gerektiğinden bahsettik. Bir alt değer ve üst değer bulunarak D istatistiğinin ona göre tablo oluşturuyorduk. D istatistiğinin 2 çarpı 1 eksi P tahmini olduğunu, yani ana kütle otokorelasyon tahmincisinin ile D istatistiği arasındaki ilişkinin bu olduğunu söylemiştik. Tablo genel anlamda böyle bir şeydi. Şu K üssü dediğimiz şey bağımsız değişken sayısıydı. Bunlar önemliydi. Yine örnek bir soru yaptık burada da. Bu şekilde tamamlamıştık. 12. hafta ile burada bitirdik. Evet, yani son noktayı burada koymuştuk. Final yazıyor zaten. Bu sene sadece zaman serileri hakkında kısa bilgi verdim size.
Uzaktan Eğitim Merkezi'nin Araştırma Merkezi İSUZEM'in. Bunda da işte kısaca nedir ne değildir kısmı, birinci hafta notları olan kısmı, zaman serilerinin temel kavramları, veriler nedir, türleri nedir, bileşenleri, zaman serisi analizinin amaçları, durağanlık kavramının açıklanması kısmı hakkında genel bilgiler. Yani ben size şu sarıyla gösterilen yerleri kısa kısa yine 13. haftada anlattım. Bunlardan sorumlusunuz. Çok böyle zorlu bir sınav değil ama tabii çalışan için, çalışmazsanız hepsi size uzak şeyler gelecektir. Kısaca bakıp kendinizi hazırlamanızı bekliyorum. Sınav zamanı hakkında genel bilgiler verilecektir. Yalnız vizeye giremeyen arkadaşlar vize mazereti için OGRİS'ten başvuru yapacaklar diye biliyorum. Sistem açıldıysa yapın. Sistem açılmadıysa takipte kalın. Onun en azından oradan OGRİS'ten açılacağını duyurusunu Rektörümüz Muhsin Hoca yapmıştı. Ona göre sizler de yaparsınız. Şurada da en son çalışma soruları var zaten. Buradan da kendinizi deneyebilirsiniz. Buraya kadar sorumluydunuz zaten. Başka da bir şey yok. İnşallah bu zor süreci de birlikte atlatıp önümüzdeki sene yüz yüze devam edebiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar hepinize.